Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Bakery Tycoon oynuyoruz. Yani bugün Roblox'ta kısacası fırıncı olacağız arkadaşlar. Benim babamın kendisi zaten fırıncı. Bugün babamın mesleğini yapacağız. Şimdi bu arada oyuna başlamadan önce bir kodumuz var. Hemen kodumuzu yazalım. Buraya Summer yirmi bir miydi? Sanırım Summer yirmi bir gibi bir kod vardı ama bulamadım. Dur bekleyin, bakıp geliyorum. Koda baktım. Evet, Summer ama sesi büyük. Summer yirmi bir. Sanırım kodun şeyi geçmiş. Bilmiyorum, ben varsa ne diyordum. Şimdi bu oyunda arkadaşlar bakın böyle bin yer alıyorsunuz. Zaten oyun size gösteriyor. Harika iş diyor gördüğünüz gibi. Etraftan ya ben he tamam. Ya şunu öğreticiyi kapatamıyor muyum? Bakın buradan eşyalar alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle şöyle alayım. Dört tane aynı şeyden aldım. Sonra bunları geliyorsunuz fırınımıza koyuyorsunuz. Bizim şu anda seviyemiz düşük olduğu için sadece jockey yapabiliyoruz sanırım. Aynen şöyle bakayım. Aynen. Hemen yapalım. Yani kurabiye arkadaşlar. Jockey dedim ama. Gördüğünüz gibi fırın falan da alabiliyoruz. Şuradan tekrardan doldu mu? Aynen dolmuş. Şimdi bu oyunda şöyle araba falan da alınıyor şuradan ya da shop'tan, bilmiyorum. Az sonra zaten oyun bize öğretecektir diye düşünüyorum ama. Şimdi hemen şunlar şey olsun bakalım. Para yazıyor. Evet, gördüğünüz gibi şey kalp şeklinde çıktı. Hemen bunu da koyalım. Ürünleri satın almak için müşteriler kısa bir süre içerisinde gelecek. Fırınlarınızı arabanızı dışarıdaki dükkanlardan yükleyebilir veya size yardımcı olmak için evcil hayvan satın alabilirsiniz. Ee, sanırım size yar... Ne? Sonra İngilizcem yok arkadaşlar, Türkçe konuş. Bu oyunda petler de var arkadaşlar. Petler ne işe yarıyor da merak ediyorsanız hemen söyleyeyim. Petler buradan ortadan yemek falan getiriyor. Fırınınıza koyuyor. Yani otomatikmen bir kek yapıyor, öyle söyleyeyim. Şimdi az sonra müşterilerimiz gelecekmiş ve bizim keklerimizden alacaklarmış. Yandı mı bu? Evet, yakmışım arkadaşlar. Tekrardan şey jockey yapıyoruz. Fırını düzenle kısmında alışverişe ışın ananas alışverişe ışınlarının kısmında böyle gördüğünüz gibi güzel fırınlarımız var. Ee, araba ha, arabalar gördüğünüz gibi arabalar da burada. Bu araba ne kadar alabiliyormuş? Kapasite beşmiş. Mesela bu ilk baştakinin dört. Bunun kapasitesi beş. Bununki altı. Bununki yedi. Ama tabii ki bunlar şu an bizim paramız yetmiyor.
Şimdi dükkanımıza gidelim. Yemek yandı valla. Aa, sanırım yanma gibi bir şey yok oyunda ya. Şu an şimdiden şu... İnsanlar beğenmiyor. Bir tane daha süt alayım. Süt. Ha, kapasitem dolmamış, tamam. Hemen yapalım. İnsanlar, gelen müşteriler. Bak otuz saniye sonra müşteriler gelecekmiş arkadaşlar. Sonra oradan da satış yapacakmışız. Sonra az sonra bir petlerin fiyatlarına bakmaya gidelim. Hemen şunlar çıksın bakalım. Gördüğünüz gibi üç tane kurabiyemiz oldu bile. Çabuk çık lan çabuk. Gördüğünüz gibi müşterilerimiz geldi. Evet, paylançolara geldi. Benim, benim de alın abi, benimkiler çok iyi. Ha, aldı. Harbiden lan hepsi benden aldı. Niye öyle? He, sanırım herkes de farklı bir hayvan kendi şeyinden alıyor arkadaşlar anladığım kadarıyla. Yani gelen her insan sizin fırınınızdan alıyormuş gibi görünüyor ama diğer insanlardan da alıyor yani. Ama onlar da öyle gözüküyor. Şimdi altmış lira paramız olmuş bu arada. Hemen gidelim. Bize büyük ihtimalle fırın gibi bir malzeme aldıracaktır oyun. Dışarıdayken hızlı koşuyoruz ama içerideyken yavaşlıyoruz. Bu arada oyunda shift yok. Bize bundan almamızı istiyor ama ben bundan al... Bence para harcamaya değmez. Direkt ikinci bir fırından alalım iki yüz saniye sonra. Ben de o sırada şöyle yemeklerimizi dışarı çıkarayım. Bunun içinde iki tane var burada. Niye öyle? Ne varsa alıyorum. Bu arada petlere bakmaya gidecektik. Hemen petlere bakmaya gidelim. Zaten arkadaşlar ben video büyük ihtimalle şöyle bir saat kaydı falan olacaktır ama ben bazı yerlerini keseceğim için şey de yok. Evet, petlerimizin fiyatları, evet. Petlerimizin fiyatları yüz elmastan, yüz elmastan, elmastan başlıyor. Bu arada etrafta ben ilk girdiğimde şöyle yıldızlar vardı. Ben bu on altı elma yok, üç tane falan yıldız veren yıldızlar var arkadaşlar bazen etrafta. Onları alırsanız iyi oluyor. Size üçer üçer şey veriyor. Şunları alalım. Aynı şeyden üç tane almak bence biraz kötü olmuş ya.
Neyse abi. Seni koyalım. Ha bu arada yetmiş liramız olmuş. Gidelim biz o zaman fırından alalım. Bak hız-, dışarıda hızlı koşuyoruz ama içeride çok yavaşız. Ve bu çok sinir bozucu bir şey, içeride yavaş olmak. altmış bir liraya bunu aldım. Geri de satabiliyormuşuz on beş liraya. Bu arada yerde bunu gördüm. Üstüne tıklayabiliyor muyduk diye baktım da tıklanamıyorduk. Az önce tıklanıyormuş gibi bir tuş gördüm çünkü o yüzden baktım. Bu arada video kaydımız altı dakika olmuş bile. Hiç sorun yok. Şimdi gelelim ve fırınımızı koyalım şeyimize. Dükkanımıza. Bu arada yanma diye bir şey yok. Onu da bir söyleyeyim öncelikle. Fırını düzenli diyelim. Şöyle koydum. İlk fırınımızı aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ay. Lan ben kurabiye diye seçmeyi unuttum. O sırada şu da yapsın bakalım. Sonra bundan sonra bir araba almaya çalışacağım. Bu arada level ikiyiz. Level atladıkça dediğim gibi yemekler açılıyordu. İkinci yemeğimiz için bize on level lazım diyecektim. Level üçe ulaştık. Bu oldu. Hemen bunu alalım. Bunun olmasına dokuz saniye var. Şuradan şimdi malzeme alalım. Buna koyalım. Bunu alalım. Geri koyalım. Şimdi böyle ne kadar çok yaparsak o saniye içerisinde daha çok para kazanırız. Çünkü müşteriler direkt aldığı için diyecektim. Bir saniyemiz kalmış zaten. Uy uy. Arkadaşlar bir kişi Robux verdi ve bunlardan fırlattı. Şimdi bayağı beleş elmasımız oluyor gördüğünüz gibi. Ben topluyorum oğlum. Atan kişiden çok ben topladım. Atom e, bunun yanında durdukça yeşil oldu. Evet bu arada yüz şeyimiz oldu, yaşasın. Şimdi gidelim ve bir pet açalım. Abi beleşe çok iyi oldu lan bu. Şansımıza bakın arkadaşlar. Hemen gidelim bir petimizden açalım bir tane.
Lan kirpi çıktı. Çok tatlısın. Gel. Hayvan hayvandır arkadaşlar. Hayvanın şeyini yapmayacağım şu an. E dur yanlış oldu da nasıl takacağız? Hızlı Robux'a dağıtıyor. Ha, sanırım bizim dükkanımıza geldi sanırım o ama. Aga petimizi nasıl takacağız lan? Aa arkadaşlar burada kod gelmiş. Evet, Summer yirmi bir yazınca bu veriyor arkadaşlar bize ama ben bunu beğenmedim açıkçası. O şey yapacaktım. Bunu alacağım. Abi bizim kirpimiz nerede ya? Ben kirpimi istiyorum. Acaba aldığımız yerden takıyor muyuz? Onu bir ben hemen yapayım. Şunları doldurayım arkadaşlar hemen bir saniye. Bu arada yüz on sekiz lira paramız olmuş. Şunu da koyalım. Şimdi sanırım hayvan yerinden hayvanlarımızı takmamız gerekiyor. Evet, bu arada level dörde ulaştım. Abi benim kirpim nerede? Aha. Ecel hayvan çağır. Evet. Yaptım. Kipim benim. Lan dur geri girdim. Neredesin kipim? Kipim nerede? Ana! Çok tatlısın. Gel gel, nereye gidiyorsun gel. Şimdi benim anladığım kadarıyla bu kirpi bizim fırınlarımıza yemek falan götürecek arkadaşlar. Evet evet bakın bakın gidiyor. Bak. Oha, gördüğünüz gibi bak bak bak. Sen çok güzelsin biliyor musun? Gerçekten çok güzelsin. Teşekkür ederim. O zaman bundan sonra yemeklerimiz bu hayvan yapacak. Benim sadece yapmam gereken buradan alıp oraya koymak olacak. Bu ne bu arada? Hayvanımız için yatacak bir yer sanırım.
Müşterilerin gelmesine bu arada çok az kaldı. Hemen şunları koyalım. Gitti. Şeyimiz gitti. Bak bak yenisini koyacak, koymaya gitti bu arada. Kirpim nerede benim? Hop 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 hop. Çok iyiyiz. Kirpi adam. Gel. Hadi sen o zaman yemek yap. Ben geliyorum. Abi kirpi çok güzel bu arada. Açarız ama daha pet açarız. Şimdi gidelim ve bir araba satın alalım diyeceğim. Abi araba işimize yaramıyor açıkçası. Hayvanımız var. Dur dur. Ara-, neyse biz yine bir tane alalım. Belki hayvanımızın da şey artar. Senden alalım bir tane. Bir tane de fırın alalım bari. Gel bakalım. Benim hayvanım ne yapıyor ya? Lan bu dört... Abi şey takmayı unutmuşum. Hayvanın bug'a girdi zaten. Donat yapalım orada. Ana... Oğlum donat falan beşinci seviyede mi açılıyordu? Şey takmayı... Ben niye yeşil oldum bu arada onu merak ediyorum ama. Arabayı takmayı unuttum. Tak diyelim. Tamam. Ne yapıyorsun abla? Abla ne yapıyorsun? Hayvanın bug'a girdi bu arada. Gel la. Gel. Sen niye bug'a girdin lan abla? Dur lan biz yeni şey almıştık. Of hayvanım benim ya. Çalışıyor bir tane benim.
Bu arada fırın şunu sağlıyor arkadaşlar. Ee, mesela bu beş altı tane birden eşya alabiliyor ama bunlar, bu ikisi dört tane de kalıyor arkadaşlar. Bak mesela şimdi. Ama bakın buna koyduğumda lan. Tam level altıya ulaştık bu arada. Müşterilerin gelmesine elli iki dakikamız var. Ay canım benim ya, aferin sana. Senin ben bokunu yerim. Alayım da. Ben koyacağım, dur. Çekil lan. Ye kudur, ben koydum dostum. Donat yapacağız ha, donat. Sen hep kek yapıyorsun ama. Donat da yapacağız. Orada tepside kaç tane birden alabiliyoruz? Onu merak ettim. Çalışıyor benim hayvanım ya. Adamın dibi çünkü o. Aferin benim paşam. Gördüğünüz gibi rafımız doldu. Anam polis abiler geliyor. Buyurun abim, buyurun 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 buyurun. Çok güzel keklerimiz, donatlarımız var abi. Buyurun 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 buyurun. Git getir gel bakayım. Güzelim benim. Şunları doldur hadi. Oha, ikisini birden doldur. Ulan. Donat yapacağım. O yüzden. Donat yapalım. Bu hayvanımız sadece kek yapıyor ama. Öyle bir sorun var. O kötü olmuş açıkçası. Sadece kek yapması birazcık kötü olmuş. Bir tane daha lazım.
Hadi sen dur burada, ben geliyorum. Şimdi bakalım yeni fırınlarımız falan kaç lira? Gerçi fırın alabiliyoruz yeni bir tane ama onu biliyorum yani. Şimdi gidelim alalım bakalım bir tane daha fırın. Bu arada bunun devamının gelmesini istiyorsanız on beş like atmanız yeterli. Bu arada arkadaşlar, e, iki yüz elli, aynen iki yüz elli aboneye çok az kaldı. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abi ben direkt bundan mı alsam? Acaba direkt bundan da alabilirim. Ama yeşil rengi sevdiğim için yeşil alacağım. Biliyorum çok erken aldım ama senden de alayım lan. Evet, bunlar özel arkadaşlar bu arada. Bunlardan hep çıkmıyor. Bakın böyle aş-, yere atılan şeyleri alın. Bunlar çünkü özel şeyler yani. Bunlar burada çıkmıyor arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Raflarımız doluyor. Çok az kalmış. Petim nerede benim? Kaç tane birden alıyor? Şu an bende altı tane var. Bakalım altı tane birden bunu atabilecek miyim? Oo, beşte beş atabiliyormuşuz buna. Sen şey yap ya. Bir sürü fırınımız var. Ama raf, raf alamıyoruz bu arada. Ben onu fark ettim. Oyunda raf alma diye bir şey yok sanırım. Şimdi şu yeşilden bir bakacağım ne kadar şey olacak diye. Evet bu arada bende beş tane var doğru. Bu araba beş, beş tanelikte hatırlıyorsanız. Şunu koyayım da. Evet, müşteriler geldi bu arada. Hoş geldiniz beyefendi. Buyurun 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 buyurun.
Oh. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmeyi unutmazsınız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Daha çok devamının gelmesini istiyorsanız da bol bol like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.